Şu evden geliyor, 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 pencereden çıkıyor.
Pencereden mi çıkıyor? <laughs>
Yani pencereye bakıyor.
Ha, pencereden bakıyor. Aa, kim bindi ona?
My Little Pony.
Ne bir daha söyle. <laughs> Çok güzel. Söyler misin? Söyle söyle. Canan. Söyle. Öyle güzel oluyor.
My Little Pony.
<laughs>
Söylemiyorum ki. Okurken söylüyorum sadece.
Tamam, güzel söyledin. Hadi devam et. Nereye geliyorsun? Hop.
Bu da yolcu da biniyor.
Uhu. Şey, tren sesi de çıkar. Çıkıpıtı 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 çıkıpıtı. Uhu. Yolculuk mu yapmaya karar vermiş?
Evet.
Nereye gidiyor?
Bilmiyorum.
Uzak diyarlara.
Uşağı.
Uşağa. Aa. Hasan'ın olduğu yere mi?
Evet.
Abinin yanına mı gidecekmiş?
Evet.
Biraz ileriden gideceğim. Çok güzel olmuş trende.
Anne.
Efendim?
Bak adam buradan çıkıyor. Abimin evi gibi. Ama Hasan abi.
Ne demiştin Canan?
Şimdi abimin Uşak'taki evi gibi şey oluyor. Bu buraya geliyor ama onda teras yoktu. Ben öyle istedim. Çakıcıktan böyle burada şey oluyormuş. Gelmiş buraya oturmuş.
Oh, teras keyfi mi yapıyor?
Bak ayakta da
Tren geliyor, trenin sesi geliyor. Hadi.
geldi.
Tren geldi. Koş koş koş.
Ah.
Geç kalma, trene bin. Biraz ileriden git, göremiyoruz. Çıkıpıtı çıkıpıtı yapıyor. Oo. Tren de çok hızlı gidiyor. Tren düdüğünü çaldı Canan. Oy, ay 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 ay, hızlanıyor tren. <laughs> Sen de çuf çuf yap.
Çuf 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 çuf.
Bakayım Pinkie Pie'ye bakayım. My Little Pony miydi bu, Pinkie Pie mı?
Ya ama ne Pony o şey aslında.
Ne?
Karakterleri işte ama bu
Adı ne onun?
bunun mu?
Aha.
Onun adını bilmiyorum. Başka bir karakterin o Pinkie Pie.
Hadi, hadi tren çok hızlanmış. Bana doğru gelme. <laughs> Git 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 git. <laughs> Allah, tren kaza yaptı. Eyvah. Pinkie Pie bekle. Arkada yolcu kaldı, vagonla beraber devrildi.
Kaza geçirmişler.
Ay, hemen ambulansa haber verseydin. Ambulans, ambulans. Ambulansa haber ver. Eyvah.
Hemen götürelim onu oraya.
Hemen ambulansa götür. Ya ambulans gelsin.
Yavaş yavaş.
Oh.
Şurada.
Ay evet.
Buraya götürüyorum.
Hemen orası şey mi? Hastane mi?
Evet.
Hemen yardım etsinler ona. Tren götürdü galiba.
<laughs>
<laughs>
Orada koyma yeri var.
Evet, çıkar bakalım.
Şimdi evet.
İyileşmiş mi?
Yaralanmış biraz.
Biraz yaralanmış, tedavi ettiler mi?
Evet.
Tamam, iyi, geçmiş olsun. Bir şey olmamış o zaman, değil mi?
Hı hı.
Oyuncağın poşetini al. Neyse, tamam hadi bakalım. Ne yapacaksın? Şimdi nereye gidiyorsun? Gittin mi? Hadi şimdi şu ev abinin evi olsun. Uşak'taki abinin evine gelmiş ol. Hadi.
Ulan. Aa, bunu takacağım değil mi? Dahtiz, dahtiz. Bunları da taktık. Evet, oynatacağım. <laughs> Komik oldu. Onu da düz yapalım. Terası da var.
İşte.
Evet. Terası da var. <laughs> Çok güzel. Eve girsin mi? Buradan giriyor. Kapısı da var.
Çevir kapısını bakalım.
Ama şimdi arkasını göstereceğim. O yüzden.
Tamam, çevir.
Ay.
Burasında cam yapabilirdik.
Çuf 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 çuf. Abinin evine gelmiş ol. Hadi bakalım.
Geldik.
Geldin mi?
Evet. O da yatılı kalacakmış.
Ne yapacakmış?
O da öyle yatılı kalacakmış.
Yurtta mı kalacakmış?
Evet.
Yurt değil ama orası abinin evi.
İşte.
Tamam, abinin yanında misafir mi olacakmış? Hadi bakalım gitsin.
Evet.
Seslensin oradan Hasan abi diye.
Öyle mi seslensin? Hasan abi.
Aa, kapıyı çaldı.
Açtı.
Açtı mı? Gir bakalım içeriye. Hemen de duydu Hasan.
Şimdi beni terasa çağırıyor.
Terasa mı çağırıyor? Yukarı çıkmayacak. Ha, yukarı gidiyorlar birlikte. Çay keyfi mi yapacaklar terasta?
Evet.
İyi bakalım. Hadi çıkın. Çıktık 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 çıktık. Hop tık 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 merdivenlerden çıktı çıktı çıktı. Hop terasa geldi.
Geldi.
Geldi. Çay yap bakalım ona.
Konuşuyorlar şimdi.
Ne konuşuyorlar? Hasan abiciğim merhaba. Sen de Hasan ol. Ay, kuş seslerinin içinde konuşuyorlar.
Ben de merhaba.
Oh, ağaçlardan kuş sesleri de geliyor.
Evet.
Şimdi ben o olayım, sen de Hasan ol. Hasan abicim merhaba. Nasılsın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Seni çok özledim, senin yanına geldim.
Ben de seni özlemiştim.
Ya ay çok mutlu oldum. Dayanamadım sensiz olmaya. Bir de uşağı merak ettim.
Evet, Buradaki ev de çok güzel.
Çok mu güzel?
Neyle geldin?
Sonra bana gezdir. Trenle geldim biliyor musun? Yolda gelirken trende kaza yaptık.
Neyse hadi bir çay içelim.
Ay içelim içelim. Ay karıştırıyorum çayımı.
Karıştıralım.
Geçmiş olsun mu diyecektin acaba bana? Trende kaza yaptım ya.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Teşekkür ederim. Ama çok bir şey olmadı. Hemen hastaneye götürdüler. Orada birazcık yaralanmışım. Pansuman yaptılar, çıkarttılar. Bir şeyim yokmuş Allah'a şükür.
Tamam.
Bunun yanında bir de kek olsaydı. Hasan abi.
O zaman yiyelim hadi. Ben getireyim.
Kek mi getiriyorsun? Çok beceriklisin.
Kıtı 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 kıtı. Yiyelim hadi.
Hadi yiyelim. Kakaolu yapmışsın keki. Çok güzel olmuş. Bayılırım.
Çok güzel olmuş.
Evet, eline sağlık. Bayıldım. Sen görmeyeli çok becerikli olmuşsun. Evde hiç yapmıyordum böyle şeyler abi.
Evet. Şimdi kendi işimi yapıyorum.
Evet, Hasan abini güzel canlandırdın. Elini ağzına sokma.
Acıdı. Şimdi acıdı.
Acıdı mı? Canım benim. Ama gene de elimizi ağzımıza sokmamalıyız. Benim kızım hiç öyle yapmaz zaten.
Şimdi sohbet ediyorlar.
Sohbet mi ediyorlar? İyi bakalım. Abicim ben biraz yoruldum da. Birazcık uyusam mı acaba?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak abicim. Bana yatağı göster.
Görüşürüz. Görüşürüz.